İnci Taneleri dizisinde izleyiciler çok uzun bir süre Azem'in karısını kimin öldürdüğü sorusunun cevabını öğrenmek için beklediler. Fakat şimdi de izleyiciler Azem'in oğlunun kim olduğunu merak ediyorlar. Peki Azem'in oğlu kim? Zahir mi? Komiser Veli mi? Kitap evindeki adam mı? Sizlere harika bir analiz videosu hazırladık fakat videoya geçmeden önce İnci Taneleri dizisinde Azem'in oğlu hemen ortaya çıksın ve hikaye daha hızlı ilerlesin diyenler kesinlikle videoyu beğenin ve kanala abone olun çünkü sayımızı gerçekten merak ediyoruz. Öncelikle sizlere kesin olarak söyleyelim ki Komiser Veli asla ama asla Azem'in oğlu değil. Çünkü hem nehirden hem cihandan yaşça büyük olması gerekirken yaşı gereği Komiser Veli olamaz. Kitap evindeki adamın da Azem'in oğlu olmak için çok yaşlı olduğunu düşünüyoruz. Ve bu yüzden bizce kitap evindeki adam da Azem'in oğlu değil. Zahirin olma ihtimalini birçok izleyicimiz yorumlarda bizlere belirtmiş ve bu mantıklı olabilir. Çünkü zahir hem yaşı itirabiyle buna uyuyor hem de hikayeyi inanılmaz bir hale getirebilir fakat biz zahirinde olacağını düşük bir ihtimal olarak görüyoruz. Bizce diziye yeni bir oyuncu katılacak ve Azem'in oğlunu canlandıracak. Yani Azem'in oğlu dizide daha önce gözükmemiş birisi olacak. Hatta biz Canan'ın Azem'e yıllar öncesinde de yalan söylemiş olabileceğini ve sahte DNA raporu hazırlamış olabileceğini düşünüyoruz. Peki sizce Azem'in oğlu kim? Lütfen yorumlarda bizlerle paylaşınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.